Merhaba, ben Oğuz Ersan. Kadir Has Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünde finans doçentiyim. Lisans eğitimimi Sabancı Üniversitesi Ekonomi bölümünde tamamladım. Ardından Stockholm School of Economics'te finans alanında yoğunlaşan bir yüksek lisans eğitimi aldım ve Yeditepe Üniversitesi'nde finansal iktisat doktorası yaptım. Araştırmaya olan yoğun ilgimi fark etmem ile beraber üniversitelerde kalmaya karar verdim. İTÜ'de doktora sonrası araştırmacı olarak bulunduğum bir yıl sonrasında 2018 yılında Kadir Has Üniversitesi'ne katıldım. Kadir Has Üniversitesi'nin bir araştırma üniversitesi olma vizyonu ve bu yöndeki kararlı duruş baştan beri benim bu üniversitenin bir parçası olmam noktasında önemli bir motivasyon sağladı. Buradaki iş tanımlarım arasında ilgilendiğim alanlarda araştırmalar yapmak ve uzmanlık alanlarımda dersler vermek var. Yine yüksek lisans ve doktora öğrencilerimin tez danışmanlıklarını yürütüyorum. Araştırmalarım iki alanda yoğunlaşmakta. Bunlardan birincisi piyasa mikro yapısı. Piyasa mikro yapısı finansal piyasaların yapı ve işleyişini ele alıyor. Fiyat oluşumları, fiyat keşfi, gün içi likidite, volatilite, bilgi asimetrisi gibi konuları çalışıyor. Son 20 yıldaki teknolojik gelişimlerle finansal piyasaların geçirdiği önemli dönüşüm de bu alanın güncel bir konusu. Örneğin gelişmiş piyasalarda gönderilen emir ve işlemlerin yarısı HFT olarak ifade edebileceğim yüksek frekanslı işlemler sınıfında yer alıyor. Yani finansal piyasalar otomatize algoritmaların nanosaniyeler içerisinde birçok emir gönderdiği bir oyun alanı niteliğinde. İkinci araştırma alanı davranışsal finans. Bu alan bireylerin finansal kararlarının sistematik bilişsel ve duygusal hatalar barındırdığı ile ilgili olarak bu davranışsal hataları incelemekte ve finansal piyasalar üzerindeki etkileri araştırmakta. Örneğin kolay akılda kalan, aşina olunan hisselere insanlar daha fazla yatırım yapmakta. Ya da hava durumu, spor müsabakaları, yaklaşan tatiller insanların duygu durumunu etkilemek suretiyle piyasa fiyatlarını belirleyebilmekte. Bu alanlarda gerçekleştirdiğim TÜBİTAK tarafından fonlanan yürütücülüğünü yaptığım 3 adet proje bulunmakta. Birinci proje piyasa mikro yapısı altında bir proje. Yüksek frekanslı işlemlerin Borsa İstanbul'daki kapsamlı etkilerini ortaya koymakta ve bu etkiler çerçevesinde detaylı bir HFT yönetim planı öne sürmekte. Bu etkilerin gün içi çok kısa aralıklarda çeşitlendiğini, finansal varlıklar özelinde çeşitlendiğini göstermekteyiz. Ve bunları dikkate alan esnek bir HFT yönetim planı ortaya koymaktayız bu çalışmada. Bir büyük veri projesi aslında bu. Milyarlarca emir ve işleme dair bilgiyi kullanmaktayız bu proje kapsamında. İkinci projemiz yine piyasa mikro yapısı alanı altında bilgi asimetrisi konusunu incelemekte. Özel bilgi kaynaklı işlemler dediğimiz bir işlem sınıfını inceliyor. Bu işlemleri modelleyen, tahminleyen modellerin iyileştirilmesine yönelik bir proje. Buradaki hesaplama hatalarını minimize etmeyi çalışan ve bu sayede Piyasadaki bilgi asimetrisinin daha doğru ölçülmesini hedefleyen, bu yönde katkı sunan bir proje. Bahsedeceğim üçüncü proje ise davranışsal finans alanı kapsamında 3 yıldır devam etmekte ve Ağustos 2025 yılı itibariyle sona erecek. Projede depremlerin insanların finansal kararları üzerindeki etkilerini araştırıyoruz. Yani insanlar deprem tecrübesiyle daha farklı, diğer insanlardan farklılaşan finansal kararlar alıyorlar mı? Bunları inceliyoruz. Burada Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda tutulan yatırımcı veri setiyle deprem veri setimizi ikamet edilen ilçe ve tarih bazında eşleştirerek bu iki veri setini beraber kullanıyoruz. Sonuçlarımıza göre hafif ve orta ölçekli depremler ve şiddetli depremlerin kısa ve orta vadeli etkilerinin birbirinden farklılaşan şekilde finansal kararlar üzerinde etkileri olduğunu gösteriyoruz. Yine bununla aynı konudaki bir çalışmamızda anne karnında depreme maruz kalmış bireylerin uzun yıllar sonra yetişkinlikte diğer bireylere göre finansal kararlarının daha farklı olduğunu, finansal piyasaları daha az kullandıklarını, daha az çeşitlendirme yaptıklarını, kendine aşırı güven davranışını daha fazla sergilediklerini gösteriyoruz. Bu projelerin bilimsel dergilerde yayınlanmış makaleler olarak çıktıları oldu. Yine devam etmekte olan makale çalışmaları var. Projeler kapsamında Kadir Has Üniversitesi'nden ve diğer üniversitelerden oldukça parlak lisans ve lisansüstü bursiyerlerimiz oldu. Bunlarla çalışma fırsatı buldum. Önümüzdeki süreçlerde de yeni projelerde lisans ve lisansüstü bursiyerlerle çalışmalarıma devam etmeyi iple çekiyorum.